Selamlar, herkese iyi hafta sonları dilerim. Bugünkü video konumuz gübrelerden gelecek arkadaşlar. Gübrelerden de Bagfaş'ı seçtim. Neden gübre fabrikalarını seçmedim derseniz onun teknik analizini zaten 70 liradan ben çizmiştim. Kanalımda videosu duruyor hala. %50'ye yakın primlendi bir ayda. Bence gayet makul. Bilanço bunu fiyatladı mı fiyatlamadı mı o bu videonun konusu olmadığı için biz şu anda Bagfaş'a bakacağız. Hemen bilançoya geçelim. Varlıklar kaleminde ne değişimler olmuş ona bakalım sırayla arkadaşlar. Nakitlerinde 305 milyon kadar bir azalış oldu yıl başından bugüne kadar, yani 6 aylık dönemde. Buna rağmen alacakları muazzam derecede artmış. 315 milyona yakın alacak artışı var firmada. Yani satışların artışına alacakları da yansımış, paralel gitmiş diyebiliriz. Nitekim bu kadar satışa rağmen yine de stoklarını da arttırmayı başarmış. Firma yani stok döngüsünü güzel çeviriyor diyebiliriz bu anlamda. Duran varlıklar kaleminde de firma 130 milyona yakın bir duran varlık alımı yaptı bu dönemde, 6 aylık dönem içerisinde. Bir de burada 510 milyonluk bir vergi varlığı var arkadaşlar. Ertelenmiş vergi varlığı. Bu bazılarının kafasını karıştırıyor. Bunu videonun ilerleyen zamanlarında anlatacağım ne demek olduğunu. Daha sonra hissenin teknik analizini de yapacağız. Bunu da söyleyeyim sizlere. Sırayla şimdi hep beraber bakalım bunlara. Mesela şimdi nakitlere bakacağız. 305 milyonluk azalış sene başından 30 Haziran'a kadar bu nereden kaynaklanmış? Buna bakalım hemen arkadaşlar. Firma öncelikle 43 milyonluk serbest nakit akışıyla çevriliyor. Bence bu biraz az rakam cirosuna göre. Umarım daha sonraki bilançolarda bu rakam biraz daha artar. Şimdi dönem başında 1 milyara yakın parası gözüküyordu. Bankalarda vadeli ve vadesiz artık kasasında gözüken para buydu. 219 milyon bu dönem bilançosunda net kar yazdı. Burada düzeltmeler kalemini de tabii eklememiz lazım. Çünkü bunlar gelir tablosunda gider olarak yazılıyor ama firmadan herhangi bir nakit akışı sağlamayan bir gider olduğu için, yani para çıkmadığı için bunu da eklememiz gerekiyor. İşletmenin normalde faaliyetlerinden nakit akışı 170 milyon. Yani bu kadar bir işletme faaliyetinden nakit akışı çeviriyor. Bunu da bu dönemde 127 milyon kadar bir sermaye yatırımı yapmış. Bu neydi? Maddi duran varlık alımı yapmış. Bu anlamda iyi kullanmış diyebiliriz bu artan parada. Serbest nakit akımı zaten söylemiştik. Bu ikisinin arasındaki çıkan fark serbest nakit akımını verir arkadaşlar. Burada nakit çevrimden bir olumlu tarafta benim gördüğüm 345 milyona yakın kredi ödemesi yapmış. Aslında kredileri de artmasına rağmen kredi ödemesi yapmış. Bu da dolar bazlı kredi ödemeleri yapmış. Bu anlamda bu da olumlu diyebiliriz. Zaten dönem sonunda da 728 milyona yakın nakit gözüküyor bilançoda. 305 milyonun çıkışı kabaca bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi kaynaklar bölümüne geleceğiz bilançoda. Kısa vadeli borçlanmaları da zaten söylemiştik az önce. 340 milyon sene başında borcu varken 275 milyona kadar düştü. Uzun vadeli krediler de tabii bir sene içine dönen krediler de 322 milyona çıktı bu anlamda. Toplamda 345 milyondan kredi ödediğini de söylemiştik zaten firmanın.
Uzun vadeli borçlanmaları da 705 milyon sene başı olan uzun vadeli kredileri 657 milyona kadar düştü. Ticari borçlar kalemi de aslında diğer artışlara nazaran normal bir şekilde arttı. Alacaklarına ve stoklarındaki artışa nazaran bence gayet makul bir şekilde ticari borçlar artmış gözüküyor firmanın. Bu yükümlülüklerde gözden kaçan bazı şeyler var. Bunu söyleyeyim. Mesela kısa vadeli karşılıklar, bu 570 milyonluk karşılık arkadaşlar. Firmada 126'ya yakın dava gözükmekte. Karşı taraf aleyhte olduğu davalar gözükmekte. Buna ayırdığı karşılık 570 milyon. Bunu sizin dikkatinize sunayım. Yani dava, herhangi bir dava kaybetmesine eğer şey varsa, ne derler ona, ihtimal varsa bu kadar para bu davalar için ayrılmış durumda. Bence bayağı bir yüksek dava tutarı diyebiliriz. Firmanın zaten ait olduğu konum, ben şahsen gördüm firmayı zaten çok gördüm Erdek tarafında, Erdek yolunda. Ait olduğu konum itibariyle hani çevreye zarar veriyor, işte bu türden davalar çok açıldığı için firmaya karşı, bunu da videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım size. Bununla alakalı da geçen hafta Çevre Bakanlığı'ndan bir izin projesi sundular. Bu deşarj ünitesiyle alakalı. Buradan olumlu bir haber gelirse firma için bence güzel olur gibime geliyor. Tabi sadece şu anda bakanlığa başvurdular. Daha sonra nasıl bir izin çıkar onu bilmiyorum. Marmara Denizi'nin hani kirlenmemesi açısından vesaire. Yani bu 570 milyonluk rakam gözden kaçmasın. Bunu özellikle üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Kısa vadeli borçlarına da kısaca bakarsak böyle 253 milyon dolar Amerikan doları kredisi vardı. 146 milyona kadar düştü. Az önce söyledim. Ödemelerin çoğu buradan geldi. Zaten gelir tablosunda da finansman giderlerinde çoğu bu kur farkı kredilerle alakalı bayağı bir gider yazdı firma. Bunu en kısa zamanda umarım toparlar diyelim. Uzun vadeli borçlanmaları da Euro kredisi ve TL kredisi olarak ağırlıklı. Bu dolar kredisi gözükmemekte. Kısa vadelerde de Euro kredilerini kapatmış firma. Onu da söylemekte fayda var. Bu durumda firmanın 731 milyon nakiti, kredilerde de 1311 milyon kadar kredisi var. 579 milyon kadar firma borçlu bir firma arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Şimdi gelir tablosuna baktığımızda da muazzam bir hasılat artışı var firmada. Geçen sene aynı döneme 680 milyon kadar olan hasılatı bu dönem 1 milyar 636 milyon kadar bir artış göstermiş. Gayet başarılı bir artış. Bu brüt kardan bir FAVÖ'ye bakarsa zaten 548, işte 7, 29, 510 milyona yakın bir FAVÖK oluşturmuş. Geçen seneye göre de 188, buradan 19 sene işte 170 milyon kadar FAVÖK varmış. 5 katı kadar bir FAVÖK oluşturmuş firma. Gayet olumlu. Burada tabii dikkat çeken şey finansman giderleri arkadaşlar. Az önce söyledim. Bu finansman giderleri Gelirleri olmadığı için bayağı bir dikkat çekiyor. Önceki dönemde bir önceki çeyrekte de zaten böyle bir tutar yoktu. Geçen sene vardı zaten, bunun yanında hiçbir şey değil. %10'u kadar finansman geliri var giderinin. Bu rakamları umarım firma düzeltir. Çünkü karın neredeyse yarısını sadece finansman giderlerine vermiş firma. Bu finansman giderleri de kredi kur farkı giderleri. Az önce söylemiştik. Dolar kredisi, avro kredisi. Bunların hem faizi hem de kurdaki oynaklıktan dolayı firma epey bir zarar yazıyor. Gelir tablosuna bir daha baktığımızda ertelenmiş vergi gelirinden de 69 milyon kadar bir düşüş göstermiş. Bu az önce bir videonun başında size söylemiştim. 510 milyon kadar ertelenmiş gelir varlığı gözükmekte, vergi varlığı. Bu firmanın daha önce atıyorum 7-8 sene önce bir yatırım indirimi, yatırım teşviği almış. Bu yatırım teşviğinden kullanmadığı vergiler arkadaşlar bunlar. 510 milyon, bunun yaklaşık %8 ile %10 arası karından, verdiği karından düşmek kaydıyla bunu kullanabilir firmalar. Gayet de güzel. Yani kar eden firma buradan vergisinden düşebilir. Tabii tartışılır bu. Fazla da yorum yapmak istemiyorum. Bu rakam da o rakam arkadaşlar. Yani bu ertelenmiş vergi geliri ne diye soran o arkadaşlar olursa bu oradan gelmekte. Şu mesela 510 milyon size az önce söylemiştim. Varlıklar kalemde duran buradakini vergiden indiriyor. Karından indiriyor daha doğrusu firmalar. Güzel kullanıyorlar. Bir şey de diyemiyorum bu konuda. Firmanın satış kalemlerine baktığımızda şu mesela geçen sene İtalya'ya, Fas'a, Güney Afrika'ya mal satmış. Bu sene burada hiç satış gözükmüyor. Acaba burada bir pazar kaybı mı var? Veya mesela atıyorum Hollanda'ya geçen sene hiç yokmuş. Buraya direkt buraya mı yönlenmiş? Bu da sizin fikirlerinize sunuyorum. Kaybettiği ülkeler bunlar. Almanya, İspanya, Belçika türü ülkeleri kaybetti. Firma 7.63 FK ile işlem görüyor. PDD'si de 3.20. Aslında sektör ortalaması 13.85. Tabi burada öz sermaye karlılıkları da devreye girdiği için birebir 4 katı kadar ucuz diyemeyiz arkadaşlar bununla alakalı. Ama sadece bu da bir elinizde bir veri olsun. Tek başına zaten bir şey ifade etmez bu veriler. FK'sı 10'un altında olduğu için bence oradan biraz olumlu diyebiliriz bu firma için. Firmanın FD FAVÖK çarpanı ile alakalı bilanço ederine baktığımızda da toplam varlıkları 1 milyar 779 milyon kadar gözükmekte. Borçlarından düştüğümüzde net olarak 525 milyon kadar parası gözüküyor diyelim, varlığı gözüküyor diyelim. Piyasa değeri de son fiyattan ödenmiş sermayesini çarptığınızda 2 milyar kadar bir piyasa değeri gözüküyor. Dolayısıyla firma değeri 3 milyar kadar bir firma değeri çıkmakta Bağfaş'ın. Yıllıklandırılmış FAVÖ'de 1025. Bu yıllıklandırılmış FAVÖ'yü nasıl buluyoruz? Bunu da hemen göstereyim size arkadaşlar. Firmanın bu dönemki net esas faaliyet karı 510 milyon, dönem amortismanı 35 milyon, FAVÖ 546 milyon çıkıyor. Yıllıklandırılmışta da geçen sene yıl sonu 619 milyon olan net esas faaliyet karına bir yıllık amortisman giderini eklediğimizde sene sonu 672 milyon kadar bir FAVÖK oluşturduğunu görüyoruz.
Aynı hesabı geçen senenin aynı dönemine göre yaptığımızda 193 milyon çıkmakta. Dolayısıyla 546 yani bu dönemki FAVÖ'yü eksi geçen sene aynı dönemki FAVÖ'yü artı yıl sonrakini eklediğimizde 1025 kadar bir FAVÖ çıkmakta firmanın. Şimdi burada rakamları yerlerine yazdığınızda şuradaki borcu 1254 kafanızı karıştırabilir arkadaşlar. Ben burada kullanım haklarını çıkardım. Sonuçta o 49 yıllık kiralama yerleri var, kullanım hakkı varlıkları. Bu nakit bir şey getirmediği için bunu çıkardım. Hissenin şu anda olması gereken fiyat 21 lira. Bunun %10 eksi artı yaparsanız 22, 22,5, 23 civarı bu bilançoya göre ederi gözükmekte benim görüşüm. Tabi bu şu demek değildir. Firma artık ederine gelmiş, bu saatten sonra yükselmez demek değildir. Firmanın ederi çok düşük olup da 10 katı teknik olarak işlem gören hisseler var. Bunu söylememe gerek yok zaten size. Herkesin bildiği bir şey veya tam tersi olan da var. Teknik olarak yerlerde sürünen, baskılanan ama bilançosu çok güzel olan şirketler de var. Sadece bunu ön bilgi olarak ve diğer firmaların bilançosunu analiz ederken kullanmanız için bunu gösteriyorum sadece arkadaşlar. Şimdi dilerseniz firmanın teknik analizine bakalım hemen. Cuma günü itibariyle 20.68 seviyesinden kapanış yaptı hisse. Bilanço sanırım piyasa kapandıktan sonra geldi. Bu anlamda buraya da dikkat çekmenizi öneririm. Şimdi burada ikinci kanalda gözüküyor hisse. Bu bizim kanalımız, trend kanalımız arkadaşlar. İkinci kanala atmış son yaptığı hareketle. Burası 20,25 seviyesi. Şu gördüğünüz seviye. Oraya hemen çizelim arkadaşlar. Şöyle stop noktası diyeyim, öyle anlayın. Hatta 20.18, 20.15. Yani bu 20.15'in altına kırarsa tekrar şu kanala girecek hisse. Bu da tabii ki düşüş baskısı yaratacak hissede. Bu anlamda stop noktamız 20.15 diyebiliriz. Kanal hedefi de 22.70, 23 civarları gözükmekte firmanın. Zaten şuradaki harekette bir tobo formasyonu vardı burada. Nedir o? 14.28'den işte 17 küsurlara kadar 3 lira gelse 3 lira o tepkisini vermiş burada. Yani şu formasyonu yakalayan arkadaşlar varsa bunu değerlendirmişlerdir umarım. Yani hissemiz şu anda ikinci kanal 20,15, 20,18'in altına düşmediği sürece hedefi kanal tepesi olan 22.74, 23'lü seviyeler gözükmekte bu anlamda. Teknik olarak biraz afaki olmakla beraber bunun üstüne basa basa söyleyeyim. Şuradaki mavi baş diyeyim arkadaşlar. Sanki şurada bir fincan kulp formasyonu yapmış.
Yukarı çıkmış. Sanki buralardan bir onay alıyor gibi bir görüntüsü var. Ama bu tip formasyonlar hiçbir zaman kesinlik ifade etmez. Çünkü gördüğünüz gibi aradaki marjlar çok açık. Neredeyse 10 aylık bir marj var. Bunun çalışması çok zordur ama çalışırsa da çok güzel paralar kazandırır. Bu aradaki marj neredeyse 7 liralık bir marj yapıyor. Yani şu boyundan itibaren hesaplarsanız 19'a 7 eklersiniz. 26'lı seviyeler gösteriyor şu formasyon. Tabii ki bu kesinlik kazandırmıyor. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi de değil arkadaşlar. Buna göre işlem yapmayın. Sadece gözüme çarpan bir formasyon var. Ama dediğim gibi burada garanti olan formasyon şu 20.18'in üstüne düşmediği sürece, tuzakları da tabii kapanış yapmadığı sürece söyleyeyim size. Tuzakları bertaraf ederek konuşalım. İlk hedef 22.74, 23'lü seviyeler gözükmekte tahta için. Teknik analiz adına Bagfaş'ta pek söylenecek bir şey yok. Böyle afaki bir şeyler de yok arkadaşlar. Bu kanalı takip ederseniz bu anlamda para kazanabilirsiniz diyeyim. Bagfaş analizim kısaca bu şekilde. Umarım yararlı olmuştur. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.